Düşmem dersin, düşersin. Şaşmam dersin, şaşarsın. Allah der ki: Kimi benden çok seversen onu senden alırım ve ekler. Onsuz yaşayamam deme. Seni onsuz da yaşatırım. Ve mevsim geçer. Gölge veren ağaçların dalları kurur. Sabır taşar. Canından saydığın Yar bile bir gün el olur, aklın şaşar. Dostun düşmana dönüşür. Düşman kalkar, dost olur. Öyle garip bir dünya. Olmaz dediğin ne varsa hepsi olur. Düşmam dersin, düşersin. Şaşmam dersin, şaşarsın. En garibi de budur ya. Öldüm der durur yine de yaşarsın